Evet, bugün yine Şen ablanın atölyesindeyiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biraz önce boyama yapacağız dedi. Evet, şimdi ben şimdi neler var onları bir göstereyim Miracığım. Şimdi bir tane böyle rulamız var arkadaşlar. Sünger uç kısmı. İsterseniz rulo varsa evde rulayı kullanabilirsiniz. Yoksa isterseniz süngerle de yapabilirsiniz. Böyle bir basma tekniği yapacağız. Kumaşı boyayacağız. Düz kumaşlarınızı renklendirebilirsiniz. İsterseniz böyle desenler, şablonlar hazırlayabilirsiniz. Bu şablon elimde hazır vardı. Küp, kare şeklinde bir şablon. Bu sene çizgili böyle kareli kumaşlar çok moda. Şunu da göstereyim ne olduğunu. Daha önceki videoda benim kızlarıma yelekler yapmıştık yazlık. Beyaz sade oldu. Biz de onu renklendirelim dedik. Renklendirirken de size göstermek istedim. Şimdi şöyle yaydım güzelce. Şimdi sırayla seni şöyle alayım Miracığım. Hatta altına şöyle renkli bir şey koyalım, fon koyalım. Evet, hazırladık. Şimdi bu şablonumuzu böyle koyacağız. Şöyle ayarlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi rulomu şöyle, evet, yapıyorum. Evet, güzel oldu. Şimdi diğer köşeleri yapacağım. Evet, böyle şablonla güzel kumaşlarınıza desenler verebilirsiniz. İstediğiniz desenleri yapabilirsiniz şablonla. Şimdi şuradan devam ettirmeye çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumaşım böyle kareli bir kumaş oldu. Siyah beyaz kareli kumaş oldu. Bazı yerler hafif böyle dalgalı oldu. İsterseniz böyle bırakabilirsiniz ya da fırçayla doldurabilirsiniz. Ama ben böyle bırakacağım. Böyle bir değişik bir hava verdi. Hafif böyle siyah beyaz altı flu gibi güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Şimdi bunu böyle kurumaya bırakacağım. Bir tane daha göstereceğim size. Şimdi yine pembe yapmıştık hatırlarsanız. Pembe bir yelek yaptık. Şimdi yine şablonum var. Bu şablonda böyle melekler var, kelebekler var, çiçekler falan var. Ben şu kelebek kısmını kullanacağım. Şöyle bütün kullanacağım. Sonra ön taraflara da yine yapacağım. Bu sefer spreyle yapacağım. Kumaş boyası spreyleri var. Böyle bunları kullanacağım. Bunları yapmak son derece zevkli.
Bence bebeklerinize istediğiniz şablonları hazırlayıp kendi desenlerinizden elbiseler yapabilirsiniz. Yazlık elbiseler yapabilirsiniz. Beyaz kumaşlar alıp üzerine böyle desenler yapabilirsiniz. Evet, şimdi altına biraz peçete kağıdı koydum. Köşelerden kaçtı çünkü. Evet, böyle arkası desenli bir yelek oldu. Şimdi bunu da kurumaya bırakacağım. Evet, bakalım, süper oldu. Vallahi güzel oldu. Beyazdı. Bembeyaz olduğu için çok böyle bir şeyi yoktu. Hani albenisi yoktu ama şu anda bence siyah beyaz güzel oldu. Bu senenin renklerinden ve çizgilerinden biri bence, değil mi Mira? Evet, güzel oldu. Beğendim ben. Tarz oldu. Ay, öbürü kurudu mu acaba? Öbürkünü de giysem. Getiriyorum şimdi. Dur bakalım. Bakayım kurumuş mu? Evet, bu da kurumuş. Bu yeleğimizin de arkasında böyle bir desen var. Hadi gel bunu da giy bakalım. Evet, bu da güzel oldu. Yeleğimizin arkasında kelebekler var. Siz tabi istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bende iki tane renk vardı. Yeşil ve pembe. Yeşilin pembenin üstünde biraz pembe kullandığımız için kayboldu ama yeşil kendini gösterdi. Evet, ön tarafta da biraz böyle batik gibi oldu. Nasıl, beğendin mi bunu da? Beğendim. Yazın tişörtlerimin üzerine giyebileceğim bir sürü yelek oldu. Teşekkürler Şen abla. Gideyim hemen kızlara göstereyim. Hadi ben kaçtım. Tersten katladım. Şöyle omuz yerini çizdim. Şöyle şuradan kol yerini çıkardım. Şurayı şöyle yaka yapacağım. Yani yaka dediğim önünün açıklığı olacak. Şurası da boyu olacak. Şimdi kaymasın diye iğneledim. Şimdi ben bunları böyle pratik çıkarmaya çalışıyorum. Siz isterseniz bunların bir kağıda kalıbını çıkartabilirsiniz. Devamlı hani yapmak istiyorsanız. Şimdi de şuradan keseceğim. Ve şurayı çıkartacağım. Çünkü bunlar şu kestiğim şey kalıbım olacak benim için. Yalnız şimdi ön kısmı şöyle keseceğim. Çünkü bu önü olacak. Şuradan ayırayım. Şu kısmı da arkası olacak. Arkayı şöyle yuvarlak keseceğim. Şimdi şöyle katlayıp öbür tarafı da çıkartacağım. Yine çok basit yapmaya çalışıyorum. Yine kaymaması için iğneleyeceğim. Öyle keseceğim. Çünkü kalın şeyleri keserken kayma ihtimali çok oluyor. Ve şuradan bir çıkaracağım.
Burayı yamuk kesmişiz. Biraz düzelteceğiz şöyle. Şu kısmı dikeceğim. Aslında burayı bütün açıp çıkarabilirdik. Neyse, burayı dikeceğim, fark etmez. Oraya bir şey buluruz. Bir güzellik yaparız oraya. Evet. Evet, şimdi şu kollarını takacağım. Şuralardan diktim. Kollarını takacağım. Buralara da yine şimdi bir tane çorabım kalmıştı. Bu çorabı kullanacağız. Şimdi şuralara şerit olarak geçeceğim. Kollarını kullanacağım. Bakalım çoraptan şu uç kısım artarsa belki bir tane de şapka yapabilirim diğer bebeklere yaptığım gibi. Yine kol kısmını şuraları yapacağım. Yani kol ağzı yine şöyle dikişli yerlerine gelecek. Şimdi şuralardan kolu kesip dikeceğim. Evet. Şimdi yine şuralardan açacağım. Şurayı açacağım. Şimdi bebeğimin şöyle kolunu ölçeceğim. Hatta şöyle iğneleyip üzerinde tersten yine dikeceğim. Çıkarırken kolay çıkarayım diye şöyle şunu bir çıkaracağım. Çok sıkı yapmayacağım. Biraz bol bırakacağım. Şimdi şu kısımdan şuradan iğneleyeceğim. İğneleyip yine elde dikeceğim arkadaşlar. Hatta isterseniz bol yapacağım çünkü çok dar bir kol yapmayacağım. Ortadan ikiye ayırıp eşit şekilde öyle de dikebilirsiniz büyük çorapları. Evet, şöyle kesmiştim ya, şöyle katlayacağım. Ortadan ikiye ayıracağım. Bakalım ne kadar genişlik verecek onu da bilmiyorum açıkçası. Belki dar da olabilir ama kendi esnekliği olduğu için kol da esneyecektir. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle koyduğunuzda kolun oyuntusunu verecektir size. Ne kadarını dikeceğinizi böyle de görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Ya da demin yaptığım gibi bebeğin üstünde dikip çıkartıp dikebilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa. Ben şimdi şöyle şuradan ayarlayacağım. Sonra şuraları dikeceğim. Şu kısımları dikeceğim. Ondan sonra bebeğe giydireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kolları taktım. Biraz dar oldu. Umduğum kadar bol bir kol olmadı. Bol yapmak istersek o zaman iki tane çoraptan yapacakmışız. Onu anladık. Ortadan böldüm. Böyle dar oldu. Olsun. Fena olmadı. Şimdi Bu çok düz geldi bana şurası. Bu biraz daha tabii şey gibi oldu. Palto gibi oldu arkadaşlar. Mont, palto tarzı bir şey yaptık. Sweatshirt'ten çıktı çünkü. Şimdi şöyle şurası böyle V şeklinde bir yaka kestim. Şu tarafı diktim. Şimdi şunu da şöyle dikeceğim size göstermek için bıraktım. Şimdi bunu da böyle dikeceğim. Buralara da çorabım artmıştı ya. O çoraptan şöyle şerit halinde yapacağım. Hem kolları hem ön tarafında desen olmuş olacak. Hadi bakalım, heyecanlandım, nasıl olacak. Şimdi buraları yapıştırdım. Ay, şuralara biraz silikon gelmiş. Neyse, önemli değil. Şimdi şuradan yine şu kısımdan elimi yakmadan silikon sürüyorum. Montumun bu kısmını, yani şurayı iç kısmına yapıştırıyorum. Uçtan yapıştırıyorum. Şu fazlalıkları keseceğim. Montumun önü böyle biyeli bir mont oldu. Şu kısımların üstüne, daha doğrusu altına yine Amerikan fermuar dediğimiz cırt cırttan yapıştırıp üstüne düğme yapıştıracağım. Sanki düğmesi varmış gibi olacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar montumuz bitti. Mont, hırka tarzı bir şey oldu. Cırt cırtlarını da yapıştırdım. Şimdi üzerine şöyle kalpler buldum. Şöyle minicik göstereyim. Şöyle minicik kalpler buldum. Şimdi buraya yapıştıracağım. Onları da düğme gibi kullanacağım. Sanki montumuzun düğmesi varmış gibi. Bir tanesini şuraya. Yeşil olanı da buraya. Bir tane de sarım var. Evet, renkler uyumlu oldu. Gayet renkli bir mont yaptık. Bazı arkadaşlarım mont yapar mısın Şen abla demiş. Ve mont oldu. Bu mont, hırka, ne söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Miracığım, sen sevdin mi? Bayıldım ben, bayıldım. Ay harika renkler, tam benim sevdiğim renkler. Maviler, morlar, sarılar, yeşiller. Ay harika oldu. Tam takım oldum. Çok sevdim. Arkadaşlar daha bana yeni yeni şeyler yapacak Şen abla. Bizi seyredin, tamam mı? Sizi çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Ay gideyim hemen kardeşlerime göstereyim. Harika oldu bu. Çok güzel. Öyle, ben gidiyorum. Gideyim ben.